Hani e, yıllardır bu anı bekliyoruz. Mutluyuz, gururluyuz, sevinçliyiz. Anadolu'nun sesi olduk. Yani kelimeleri bir araya getiremiyorum.
Abi şükürler olsun, çocukluk hayalimiz gerçeklik oldu.
Şükürler olsun ya.
Allah'a çok şükür yani.
Allah'ıma Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun ki şampiyon olduk.
Canini üzerine gitti. Canini içeri doğru göndermek istedi. Futbolun hikayelerine hoş geldiniz. Bugün otuz Nisan iki bin yirmi iki. Trabzonspor beklediği otuz dokuz yılın ardından bugün şampiyonluğuna ulaşacak. Şu anda Trabzonspor Antalyaspor maçını izliyorum ve Bordo Mavililer bin dokuz yüz seksen üç bin dokuz yüz seksen dört yılından sonra ilk kez bu şehre bu kupayı o sene bu sene diyerek getirecekler gibi gözüküyor. Bir puan almaları yetiyor Antalyaspor'dan ve şu an zaten maça başlar başlamaz da bir sıfır öne geçtiler. Ben bugün Trabzon'da değilim. Keşke olsaydım. Şartlar böyle gerekti. Çünkü artık Trabzon'a uçak bileti vesaire bulunamıyor. O kadar büyük bir yoğunluk var şehirde. Şu anda şehrin nüfusunu bilmiyorum yani. Meydanlarda, statta, her yerde oluk oluk insanlar var. Ben ne yapacağım peki? Bugün tabii ki de maçı izleyeceğim. Sonrasında da e, sokağa çıkıp İstanbul'daki kutlamaları size e, aktarmaya çalışacağım. Bakalım burada nasıl olacak? Herkes Trabzon'da kutluyor. İstanbul'da kutlamak da farklı bir deneyim olsa gerek. E, bunları inşallah sizlere aktarma fırsatını yakalayacağım. E, herkes tabii Trabzon'a gitmediyse. <laughs>
Doğukan var. Şimdi onun önüne doğru. Doğukan topu aldı. Doğukan üzerine gitti.
Artık sekseninci dakikaya giriyoruz. iki bir devam ediyor oyun. Ee, yavaş yavaş çıkmam lazım. Çünkü buradan Taksim'e gitmek bir yirmi dakikamı alacak. İnanılmaz. Az önce çıktım. Şu an iki iki olmuş. <laughs> Ne oluyor? seksen beşinci dakika. Hadi bakalım. Neler olmuş şöyle sahada. Maç bitmeden sahaya girmiş Trabzonlular ve şu anda <laughs> maç oynanamıyor. İnanılmaz bir hikaye hakikaten. Trabzonspor şampiyonluğunu ilan etmeden hemen önce e, taraftar sahaya daldı. O yüzden e, biraz geç ilan etti. Ama e, iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunun şampiyonu Trabzonspor oldu. Ve ben de Taksim'e çok yaklaştım. Şu an e, meşale sislerini görebiliyorum buradan.
Yani, e, yıllardır bu anı bekliyoruz. Mutluyuz, gururluyuz, sevinçliyiz. Anadolu'nun sesi olduk. Yani kelimeleri bir araya getiremiyorum.
Abi şükürler olsun, çocukluk hayalimiz gerçeklik oldu.
Şükürler olsun ya.
Allah'a çok şükür yani.
Allah'ıma Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun ki şampiyon olduk.
Şu anda hislerimi anlatmam yani mümkün değil. Bu bize atalarımızdan, dedelerimizden kalan bir şey. İyi ki Trabzonspor var.
Kaç senedir bu anı bekliyorsunuz?
Valla ben çocukluğumda bin dokuz yüz seksen altı yılında şampiyon olmuştum. Şu anda benim çocuğum yirmi yedi yaşında, o şampiyonluğu görüyor. Yaklaşık kırk yıl geçti.
En büyük Trabzon! Şu anda Taksim Meydanı'nda binlerce kişi Trabzonspor diye haykırıyor. Bekledikleri şampiyonluk iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda geldi ve şu anda e, şu an İstanbul'da değiliz, Trabzon'dayız. Yanlış duymadınız. Trabzon'dan farksız burası.
Trabzon! Trabzon!
Gördüğünüz gibi herkes coşkulu.
İki sene sonra okula gidecek. <laughs> En son ne zaman şampiyon oldu sorusu gelmiyor bu çocuğa.
Gelmeyecek yani.
Trabzon'da olmadığınız için içinizde bir burukluk var mı?
Tabii ki de. Kesinlikle. Şu an pişmanlık var yani.
Pişmanlık var yani. Oradaki atmosfer farklı olurdu yani.
Şu atmosfer farklı olabilir.
Ki öyle de.
Ama bize her yer Trabzon dediniz. Burayı da bugün Trabzon yaptınız yani.
Bize her yer her zaman Trabzon. Şu anda sadece Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde kutlamalar yanıyor, meşaleler yanıyor, konvoylar atılıyor, bayraklar sallanıyor. O yüzden bu bir slogandan öte bir şey.
Söylersiniz, Trabzonspor şampiyon oldu.
Lanet olsun bugün ya.
Ay çok mutluyum.
Ben otuz dokuz yaşındayım, hiç Trabzon'un şampiyonluğunu görmedim. Çok güzel bir duygu. Trabzonspor'un şampiyon olması bizim için çok güzel bir şey. Vallahi çok mutluyum yani.
Yıllarım birikmişti. Kaç senedir bekliyorsunuz?
Yaşımdan beraber otuz sekiz sene.
Vallahi ben on senedir bekliyorum, sıkıntı yok.
Tam otuz sekiz senedir şampiyonluğu bekliyoruz.
Neler söyleyeceksiniz?
Şampiyonuz ya, olduk olduk. Bu kadar.
Son seksen dört sezondan sonra ilk defa şampiyon olduk, çok mutluyuz.
Almanya'da kutlama var, Fransa'da var, İtalya'da var, İngiltere'de var.
İşte gördüğünüz gibi hakikaten bize her yer Trabzon dedikleri şey e, bugün kesinlikle doğru. Taksim'de, İstanbul'da, Türkiye'nin her yerinde, hatta Avrupa'nın, dünyanın her yerinde bugün Bordo Mavilerin şampiyonluğu kutlanıyor. E, futbolun hikayeleri olarak biz bunları sizlere aktarmaya çalıştık. E, Trabzonspor'a Şampiyonlar Ligi'nde başarılar diliyoruz. Ülkemizi gururla temsil edeceklerdir. E, şimdilik Taksim Meydanı'ndan bu kadar. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik Taksim'den hoşça kalın.